Evet, herkese iyi geceler diliyorum öncelikle. Şimdi bugünkü konumuz annemizden babamızdan aldığımız ahlar. Özellikle arkadaşlar hayatınızla alakalı genel anlamda sağlık anlamında, iş konusuyla alakalı, yani evliliğinizle alakalı her anlamda kötü giden bir hayatınız varsa mutlaka annenizle olan ilişkinizi şöyle bir gözden geçirmenizi istiyorum. Belki hayatınızın bir noktasında annenizi haksız yere, bakın haksız yere kalbini kırmış olabilirsiniz. Bakın şu demek değil ki anne her istediğini evladının üzerinde yapma hakimiyetine sahip. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Annenin babanın nasıl evlat üstünde hakkı varsa evladın da anne baba üzerinde hakkı vardır. Ve bu belli sınırlar ölçüsünde bu kurala uyulması gerekiyor. Hani şöyle söyleyeyim, yani demek değil ki her anne baba evladının evlilik hayatına karışabilsin. Demek değil ki hayatının bütün kontrolü annede babada olsun. Demek değil ki evlat ayrımı yapsın ya da bir ayrımcılığa söz konusu olsun, bir ya da bundan mütevellit ondan sonra bir ah durumu ya da beddua durumu yaşansın. Kesinlikle zaten haksızsa mutlaka kişiye döner. Onu da söyleyeyim. Benim burada anlatmak istediğim mutlaka şunu söylüyorum. Bir kalp kırıklığı yaşanmıştır. Oradan istemsiz bir şekilde aslında kalbin verdiği bir ahtır. Dilin verdiği, dilin söylediği beddua değil. Kişi beddua etmiştir. İnanın şöyle söyleyeyim, anne de olsa baba da olsa kişiye geri döner. Çünkü dediğim gibi annenin ya da babanın evlada beddua etme hakkı yoktur. Evladın da anneye babaya beddua etme hakkı yoktur. Yani şöyle söyleyeyim, kişi haksızdır. Evlattan bahsediyorum. Annenin kalbini kırmıştır. Anne kalben evladına kırılmıştır. Aslında kalbin verdiği ağzın değil, kalbin verdiği bir ahtır. İstemsiz bir şekilde. Ama bir anne evladına işte beddualar ediyorsa, yani maalesef ki şöyle söyleyeyim, o anneye geri döner. Çünkü hani anne, yani bir anne evladına beddua ediyorsa zaten anneliğini sorgulamak gerekiyor. Çünkü hiçbir anne evladına kötü sözler, kötü dualar da bulunamaz. Kalben ve ruhen. Eğer böyle bir durum yaşanıyorsa zaten o kişi, o anne kalben ve ruhen hastalanmıştır. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Şimdi biz ne yaptık? İşte Allah korusun annemizin babamızın istemsiz bir şekilde kalbini kırdık. Onun kalbi kırıldı ve istemsiz bir şekilde kalpten size bir ah etti. Helallik alamıyorsanız, helallik alacak durumunuz varsa lütfen gidin annenizin babanızın öncelikle gönlünü alın. Ama bunu yapamıyorsanız, helallik alma durumunuz yoksa, Allah korusun vefat etmiş olabilirler ya da kalben biraz katı olabilirler, sert duruşları olabilir. Bu anlamda ne yapacağız? 3 gece tevbe namazı kılacağız. Gündüzüne de sadaka vereceğiz arkadaşlar. Sadakamızı da şu yönde vereceğiz. Annemin bana verdiği ahın üzerimden kalkmasına ya da babamın bana verdiği ahın üzerimden kalkmasına. Öncelikle annenin verdiği ah gerçekten kalben verdiği, ağızdan değil arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Verdiği ah gerçekten hayatınızla alakalı her anlamda sıkıntı yaratır. Maalesef arkadaşlar. Bu aşk olabilir, iş olabilir, evlilik hayatı olabilir, çoluk çocuk olabilir. Babanın verdiği ah da bereketinizi kaçırır. Bereket sıkıntısı yaşayan arkadaşlar mutlaka babanızla olan ilişkinizi gözlemleyin. Geçmiş ilişkinizi gözden geçirin. Babanız bir size kalben bir ah verdiyse o sizin tamamen maddiyatınızı etkiler. Maddiyat ve bereketinizi etkiler arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir, kendimi güzel ifade edebilmişimdir. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, karıştırılmayacak konular var. Şimdi anlatmak istediğim, her tabii ki anneye babaya saygımız sonsuz ama demek değil ki anne baba evladının sınırlarını ihlal edebilsin ya da evlat da aynı şekilde anneye babaya karşı saygısızlık edebilsin. Herkesin aslında burada birbirine karşı sorumlulukları var. Herkesin birbirine karşı hakkı var. O yüzden de arkadaşlar bu şekilde haksız yere annenizin babanızın kalbini kırmayın. Onların kalpleri çok değerli. Kalplerini sevin ki onlar da sizi sevsin ve Allahü Teala tarafından da sevilebilin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.